Merhaba arkadaşlar. Köprüden önce son çıkış L G S kampına hoş geldiniz. Konumuz eşlik benzerlik. Eşlik benzerlikte çok dikkatli izliyorsunuz. Çünkü ben size çıkabilecek soru tiplerinin hepsini söyleyeceğim. Şimdi eşlikten başlayalım. Eşlik iki tane üçgen verir. A, B, C, K, L, M olsun. Bu iki üçgeni verdi. Sonra bize der ki işte bunlar eştir der ama nelerinin eş olduğunu söylemeyebilir. Ya da hiçbir şey söylemez. Bana der ki buradaki açıyla buradaki açı aynı. Hmm, buradaki açıyla buradaki açı aynı olsun. İki tane açısı aynıysa kesinlikle üçüncü açıları da aynıdır. Neden? Zaten iki açıyı toplayıp yüz seksenden çıkartacağız. Burada da aynı şey yapacağız. O zaman buradaki açılar da aynı olacaklar. Ama üç tane açısı aynı değil. Bunlar eş üçgen olabilirler mi kesin? Olamazlar. Bu arada bu da sorularda çıkabilir. Yani bütün açıları aynı olduğu için bu üçgenler eştir. Doğru mu yanlış mılar da çıkabilir. Değildir. Neden? Biz e, üçgen çizim kurallarında ne görmüştük? Üç tane açı veriliyorsa herkes farklı üçgenler çizebilir. Çünkü birisi kocaman bir üçgen çizer, bir tanesi küçücük bir üçgen. Ve bunlar asla eş üçgenler olmaz. Ha, benzer üçgenler olur. Onu da benzerliğe geçtiğimizde bahsedeceğim. Şimdi burada bunu verdi. E, biz eş olduklarını nereden anlayacağız? Bize en azından bir tane e, şey vermesi lazım. Kenar vermesi lazım. Ve bu kenarında aynı açıların karşısındaki kenar olduğunu verirse, bir kenar verip de. Mesela B'nin karşısında sekiz verdi. Bu işaretten burada da olduğu için bunlar aynı açı demek. Bunun karşısında da sekiz verdi. Şimdi iki tane açısı aynı, bir tane de kenarı aynıysa kenar açı yok, açı kenar açı kuralından bunlar kesinlikle aynı üçgendir diyebiliriz. Ya bu şekilde söyler. Bunları söyler, bunlar eş midir, benzer midir bilmem ne bilmem bir şeyler sorabilir. Ya da bunların hiçbirini vermez. Şöyle yapalım. Bana diyecek ki sadece bunları sözel olarak, sözel değil tabii ki, matematiksel ifadeyle verecek. Şöyle diyecek. Ee, A B C üçgeni eştir. Bu eştir demek. A B C üçgeni eştir L M K olsun. Sadece bunu söyledi. O zaman ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Şimdi ilk söylediği harfle burada ilk söylediği harf aynı açı demek. A ile L aynı açı. O zaman ben bunları kırmızı yapıyorum. İkinci söylediği harfle buradaki ikinci harf aynı açı. B ile M aynı diyorum. İki açıları aynı olduğu için zaten otomatik olarak bunların da aynı olduğunu buraya kadar yapınca göreceksiniz.
Şimdi evet, mesela bunlar yine eş olduğunu bilmiyoruz. Ama buraya eştir dediği için şunu biliriz. Bunu da başka bir renkle yapalım. Bakın şimdi. İlk iki harf A B kenarını verir. Buradaki ilk iki harf de L M kenarını verir. Buradaki ilk iki ile buradaki ilk iki eşit demek arkadaşlar. A B L M'ye eşit. Zaten bakın yanlış yere işaretledim. Şimdi burası eşit demek. Şimdi zaten bakın buradaki yeşilin karşısı, burada da yeşilin karşısı aynı kenar. Ya da şöyle yapalım. Mesela son ikiye bakalım. B C ile M K. M K burası. Buna şöyle bir işaret koyalım. B C'ye de şöyle bir işaret koyalım. Yani aynısını koymak zorundayız eşit oldukları için. Bakın burada kırmızının karşısında bu kenar var. Burada da kırmızının karşısında bu kenar var. Yani demek ki otomatik olarak burada kalan iki kenar da aynı olmak zorunda. Bunlar eş üçgen. Sadece bunu verirse bile biz bunların e, şu yaptığım şeyleri doldurabiliriz kendi başımıza. Soruda nasıl çıkar? Sadece bunu verir. İşte der ki işte K L şudur, A C kaçtır der. İlk aklımıza tabii ki eşlik. Bunların nereleri eşittir buradan bakmadan hemen işaretlemiyoruz. Belki siz orada başka bir şey sormak istemiştir. Lütfen soruları da dikkatli okuyalım. İşaretlemeden önce mutlaka ne sorusu olursa olsun şıkkı işaretlemeden önce son cümleyi tekrar okuyorsunuz. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi e, üçgenler dışında bazı şekil, yani bütün çokgenlerde ya da çokgen olmasa da yani bütün şekiller eş olabilirler. Mesela şöyle bir şekil verdi. Bununla bu eş mi diyor. Tamamen aynıysa bunu nasıl verir zaten bize verirse? Atıyorum bir koordinat düzleminin içinde verir. O zaman hangi karelerin içine sığdığına bakarak bulabilirsiniz. Ya da iki tane beşgen verir. Bunlar eş midir der. Ne yapacağız? Eğer bunlar düzgün beşgense sayacağız, sayacağız. Aynıysa evet bunlar eştir diyeceğiz. Şimdi benzerliğe geçiyoruz. Evet, sıradaki başlığımız benzerlik. En çok karşımıza çıkacak olan benzerlik. Benzerlikte tabii üçgenler için inceliyoruz şu anda. Ama size diğer çokgenlerle ilgili de neler yapacağımızdan bahsedeceğim. İlk önce benzerlikte üçgenlerde benzerlik yapacağız. İki tane üçgenimiz var. Yine A B C yazalım. Bu sefer şuradan başlayayım. K L M olsun. Mesela yine bize şu ifadeyi verecek. Diyecek ki A B C üçgeni benzerdir. Bakın altında eşitlik yoksa bu sefer benzerdir demek. K L M üçgeni olsun.
Şimdi bunu yazdı bize. E bu ne demek? Hiçbir şey vermemiş. Biz buradan sadece açıların hangi açıların aynı olduğunu buluruz. Şimdi ne demiştim? üç tane açıyı veriyorsa birimiz küçük birimiz daha büyüğünü çizebiliriz. E bakın mesela öyle olmuş diye düşünelim. Burada ne yapacağız o zaman biz? Bunlar ne kadar benzer? Yani benzerlik oranlarını bulacağız. Benzerlik oranı ne demek? Ne kadar büyütülmüş, ne kadar küçültülmüş onu bulacağız. Yani kaçta kaçı kadar büyümüş. Aslında bunu arıyoruz benzerlikte. Şimdi bakalım neler aynıydı, hemen hatırlayalım. Buradaki ilk harf A, buradaki ilk harf K. O zaman burası yeşilse burası da yeşil. B'ye bakalım. B ile hangisi eşit olacak? Evet, L eşit olacak. B ile L mor olacak o zaman. C ile de M aynı olacak. Onu da kırmızıyla yapalım. Tamam, bunların nerelerinin benzer olduğunu bulduk. E hocam şimdi ne yapacağız? Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Bakın, bunun karşısındaki bunun karşısındakine benzer demek bu. Mesela bana burayı verdi. dört santimetre dedi. Buraya da on iki santimetre dedi. Bunlar karşısındaki dörtgen on iki olmuşsa demek ki üç katı kadar büyümüş diyeceğim. O zaman mesela bana bunu vermiş olsa buraya beş, şuraya da ne demiş olsun? Bir saniye. Çok düşünün niye öyle oldu. <laughs> Buraya da on sekiz demiş olsun. Bize verilmeyen yerleri bulun dediğini varsayalım sorudan. Ne yapacağız? Şimdi bakın ilk ama mutlaka buradan bir tane, buradan bir taneyi vermek zorunda ki biz oranı bulabilelim. Oranı bulduktan sonra her şeyi bulabiliriz. Şimdi ne demiştik? Kırmızının karşısında dört var, kırmızının karşısında on iki var. Benzerlik oranı şöyle bulunur arkadaşlar. Aynı açının karşısındakini aynı açının karşısındakine böl. Nereden başladığınız önemli değil ama başladığınız yerden devam etmek zorundasınız. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. dört bölü on iki diyeceğim. Eşittir olacak. Neye eşit olacak? Mesela morun karşısında beş var. Burada morun karşısında hiçbir şey yok. X diyelim. O zaman buradan başlamıştım ilk yazmaya. Yine buradan başlayacağım. beş bölü X diyeceğim. Eşittir. Yeşilin karşısındakini yazmak zorundayım. Çünkü yine bu üçgenden devam etmem lazım. Buraya Y diyelim. Burada ne var yeşilin karşısında? on sekiz var. Şimdi tabii ki iki bilinmeyen denklem çözmeyi bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Benzerlik oranını bulacağız. Hepsini ona göre yapacağız. Benzerlik oranını bulmanın en kolay yolu şu. Bize verdiği şeyi en sade hale getirin. En sade hale getiriyorum. bir bölü üç. Demek ki bunlar üç katı olacak. beşin üç katı on beş. Neyin üç katı on sekiz? altının. O zaman y yerine altı yazacağım. X yerine de on beş yazacağım.
Başka ne bilebiliriz? Sadece benzerlik oranını da verebilir. İşte benzerlik oranı şudur der. O zaman da işte bu da z olur o zaman. Z bölü on iki eşittir. İşte y bölü on sekiz eşittir. beş bölü x diyeceğiz. Oradan da benzerlik oranını eşitleyeceğiz. Bazen şıklarda şöyle olur arkadaşlar. Biz bir bölü üç bulduk, şıklarda yok. O zaman ne vardır? üç vardır. Çünkü biz buradan başladık benzerliğe ama buradan da başlayabilirdin. O yüzden ikisi aynı şey olduğu için şıklarda ikisi birden olmayacak. Sadece bir tanesi olacak. Evet arkadaşlar, bir de dikdörtgenlerle ilgili de çok benzerlik sorusu çıkıyor. Onunla ilgili de hemen bir örnek yazalım. İki tane dikdörtgen verdi bize. Bunların benzer olduğunu söyledi. Şöyle olsun. Zaten bunların açıları hep aynı arkadaşlar. Dikdörtgen olduğu için bütün açıları doksan. E, biri kısa biri uzun olduğu için de bakın aslında bize direkt kopyayı veriyor dikdörtgen demekle. Neden? Bunun kısa kenarı kesinlikle bunun kısa kenarına benzer olacak. Bunun uzun kenarı da kesinlikle bunun uzun kenarına benzer olacak. Mesela bana desin e, altıya dokuz desin. O zaman şurası da yine üç katı olmasın ya. Kesirli bulalım bu sefer de mesela. Burası yirmi bir olsun. Şurası da x olsun. Bana bu soruda x kaçtır derse nasıl buluyorum? Şimdi ne demiştik? Kısanın kısaya, uzunun da uzun oranı aynı. Neden? Çünkü bu üç şey dikdörtgen yan çevrilmiş, azıcık daha büyütülmüş. Aslında onun benzeri ama büyümüş hali diye düşüneceğiz. Şimdi nasıl buluyoruz? Nereden başlıyorsak oradan devam ediyorduk. Burada kısa kenardan başladım. X diyeceğim. Kısanın kısaya oranı eşittir dokuzun yirmi bir oranı. Ne yapıyoruz x'i bulmak için? İçler dışlar yapıyoruz. Yapalım. yirmi bir çarpı altı bölü dokuz eşittir x. Sadeleşmelerimizi yapalım. üçe böldük üç, üçe böldük iki, yirmi biri üçe böldük yedi. yedi kere iki on dört. Süper, kesirli de çıkmadı. Peki buradaki benzerlik oranı ne? Yani ne kadar büyümüşü nasıl bulacağım? Burada herhangi bir bildiğim şeyi sadeleştirerek bulacağım. dokuz bölü yirmi biri sadeleştirelim şurada. İkisi de üçe bölünüyor. üç bölü yedi ya da yedi bölü üç benim benzerlik oranım olacak. Ya da bakın ikinci yol söylüyorum size. Ee, bunu benzerlik oranı bulmak için kullanmıyoruz. Benzerlik oranı bulmak için mutlaka birinin birine oranını yapmamız lazım. Ama dikdörtgenlerde şöyle de bir şey var. Kendi içindeki şey, e, orantı öbür dikdörtgende de aynı orantıyı sağlamak zorunda. Yani şöyle altıya dokuz kaç katı altının dokuz? üç bölü iki katı. O zaman burada da kısa kenarın üç bölü iki katı yirmi bir olmak zorunda. Yani on dört çarpı üç bölü iki nedir? Hemen sağlamasını yapalım.
iki ile on dört sadeleşti. yedi kere üç yirmi bir. Buradan da gidebilirsiniz. Bir nokta daha var arkadaşlar. Bu da sorularda çıkıyor. Bu önemli bir nokta. Bunu mutlaka not alıyoruz. Bütün düzgün çokgenler benzerdir arkadaşlar. Bütün düzgün çokgenler. Neden? Bütün düzgün çokgenlerin iç açıları ve kenarları eşit değil mi? Yani şöyle bir beşgenin beş kenarı da eşit, beş açısı da eşit. Ben onun daha büyüğünü çizersem yine beş açısı eşit olacak. Bu sefer kenarları da kendi içinde orantılı olduğu için kaç kat büyüdüğüne sadece bir kenara bakarak karar verebiliriz. Yani en çok çıkanlardan birisi eşkenar üçgen, kare, başka düzgün beşgen, işte düzgün altıgen, düzgün yedigen diye gidecek. Yani düzgün çokgenlerin hepsi benzer çokgenlerdir. Lütfen bunu da not almayı unutmayın. Evet, hemen bir örnekle başlayalım. Şimdi ben bu örneklerde size en çok çıkabilecek soru tiplerinden bahsedeceğim ama kazanım testi olarak bahsedeceğim. Zaten yeni nesil sorularda da tek farkı aslında şu oluyor. Ee, üçgenin kenarı gibi ince bir çizgi olmuyor da ana yol oluyor. Tek farkı bu. Siz orada gördüğünüz karmaşık şey, şeyi kenara böyle sadeleşmiş şekilde çizerseniz direkt göreceksiniz zaten nasıl çözüleceğini. Ama tabii ki bu fix çıkan soru e, kalıplarını bilmeniz gerekiyor. Şimdi birincisi şu, şunu bilelim bir. E, not olarak şunu bir yazayım. İki tane benzer üçgen varsa bu üçgenlerin çevreleri, açıortayları, kenarortayları ve yükseklikleri de benzerdir. Bu çok önemli. Nottan sonra hemen çok çıkan soru tiplerinden başlıyorum. Birincisi e, fiyonk diyebilirsiniz, kelebek diyebilirsiniz, papyon diyebilirsiniz. En çok çıkan soru tiplerinden birisi. Şimdi şöyle yapalım. Direkt konuyu anlatıp soruyu soruyormuşum gibi gözükecek ama sorular üstünden nasıl yapacağınızı anlatırsam çok daha doğru olur. Bize buraların paralel olduğunu söyledi soruda. Benzer olduğunu bu tip sorularda asla söylemeyecek. Bunu biz bulmamız gerekiyor. Burada paralellik var diyor bana. Başka da diyor ki şurası dört, burası on altı, Burası da yirmi dört. X kaçtır diye soruyor. Hiçbir şey vermemiş. Sadece bunu vermiş. Ne yapacağız? Şimdi önce uzun yoldan anlatayım size. Uzun yoldan şurada ters açılar var. O yüzden bu ters açılar kesinlikle eşit. Bir de burada paralellik olduğu için Z kuralı var. Z kuralı neydi? Z'nin içindeki iç ters açılar birbirine eşitti. Dolayısıyla iki açısı eşitse, ki zaten buradan da Z kuralı var. Bu açı da bununla eşit diyebiliriz. O zaman benzerlik nasıl kurulur? Şunun karşısının bunun karşısına oranı. dördün on altıya oranı eşit olacak. Bunun karşısındakinin bunun karşısına. Ama nereden başladıysak oradan devam edecektik. Burada dört olan küçük üçgenden başladığımız için şimdi x bölü yirmi dört diyeceğiz. İçler dışlar yapmanızı önermem. Çünkü çok büyük sayılarla uğraşırsınız. O yüzden buradaki sadeleşmeyi yapın. Ondan sonra içler dışlar yapın. Çok daha kolay olacak. Sadeleştiriyorum. bir bölü dört. bir bölü dört x bölü yirmi dört. Yani altı katı olduğu için altı katı olacak. Cevap altı olacak. Bu uzun yoldu. Bir de kısa yoldan kuralı veriyorum. Kural şu. Papyon, kelebek, ne derseniz adına. Bu sorularda kural şu. Çapraz gidiyoruz. Bunun bunun oranı, bunun bunun oranına eşit. Bir de bunun bunun oranına eşit. Yani harflerle yazalım. A C'nin C E'ye, B, E, B C'nin C D'ye. Tabii ki bunların üçünü de vermek zorunda değil. Bakın sadece bunları verdi. Biz diğer şeyi bulabildik. Neden? Çapraz gidiyoruz. Altının da yirmi dört oranını bulduk. Bir de ne demiştik? A B'nin D E'ye oranı. Bu önemli bir soru tipi. Şöyle daha boşunu çizeyim. Bunun buna oranı, bunun da buna oranına eşit. Küçük harflerle yazayım aklınızda kalması için. Bunu çok kez söyleyeceğim. X'in Y'ye oranı eşittir A'nın B'ye oranına. Bu birinci soru tipimizde. Evet, diğer bir soru kalıbımızda ismi yok. <laughs> İç içe girmiş üçgenler diyebilirsiniz. Şimdi böyle çıkabilir karşımıza. Şöyle çıkabilir. Başka bunun yatay hali de çıkıyor çok. Şöyle. Başka nasıl çıkabilir? Belki bunun ters dönmüş hali de çıkabilir. Şöyle. Ama buradaki bu kuralın e, formülünü bir tek şu şartta yapabilirsiniz. Burada paralellik olmak zorunda.
Yoksa yapamayız. Mesela şu çıkan sorularda paralelliği söylemiyor. Ama ne söylüyor? Ee, buradaki dik uzaklık, buradaki dik uzaklık diyor. E zaten bunlar ikisi de dikse bunlar kesinlikle paraleldir diyebiliriz. En çok çıkan yeni nesil soru tiplerinde bu soruluyor. Buradan bir fener tutuluyor. İşte burada bir cisim var. Bunun gölgesi var arkada da. Ya da güneş vuruyor. İşte güneş buradan vuruyor. İşte burada işte çocuğa vuruyor. Çocuğun arkasındaki işte gölgesi bilmem nereye kadar gider falan. Bunlar en çık çık en çok çıkan soru tipi benzerlikte. Bunun kuralı nedir? Bu da bunun hepsine, bunun hepsine oranı eşittir. Bu orana şunun şuna oranı da eşittir. <laughs> Tabii böyle söyleyince komik oldu. Bunu harflerle anlatayım. A, B, C, D diyelim. Burada da aynısı geçerli olduğu için bir de burayla kafanızı karıştırmayayım. A'nın A artı B'ye oranı eşittir C'nin D'ye oranı diyeceğiz. Peki soruda nasıl çıkar? Şöyle çıkar. Hazır Pisagor'da öğrendiniz mesela. Pisagor'lu bir soru yapalım. Buralar dik olsun. Burası hmm, dört olsun. Şurası da, bir saniye hemen buluyorum. Hadi burayı vermiş olsun. beşi. Burayı verdi. Benden neyi soracak? Burayı verdi. Buraya on iki dedik. Şurası kaçtır şeklinde soru çıkabilir. Yapalım benzerlik kuralımızı. Ne demiştik? Bunun hepsine oranı eşittir dördün on ikiye oranı diyeceğiz. Hemen sadeleştirelim. bir bölü üç. Yani beşin üç katı olacak burası. beşin üç katı on beş olacağı için x de buradan on bulduk. E, hocam Pisagor demiştiniz. Pisagor'la çözmediniz derseniz hemen Pisagor'la da çözeceğim şimdi. dört ve beşi gördük. Özel üçgen. Nereden biliyorum? Diklik var, dört var, beş var. üç, dört, beş üçgeni değil miydi? O zaman burasına üç diyebilirim. Bunlar benzer üçgense bu da üç, dört, beşin büyütülmüş hali değil midir? O zaman burası da dördün katı olan kenar olmak zorunda. Çünkü bunu ben bu şekilde büyüttüm. dördün üç katı on iki. O zaman beşin üç katı da on beş deyip soruyu buradan da çözebilirsiniz. on beşten de beş çıktı. on. Bence Pisagor'la çözmek daha kısa sürdü. Evet, bir sonraki soru tipimiz de şu. En çok karşınıza çıkabilen, çıkacak olan soru tipi. Yine genelde dik üçgenler üzerinden çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Mesela burada bir ağaç veriyor bana. İşte burada diyor ki bir çıta var. Ee, burada da onun benzeri bir başka çıta var.
İşte şuralarla ilgili bilgiler veriyor bize. Benzeri olduğunu söylüyor ama bu bunun döndürülmüş hali mi olduğunu söylemiyor. Bu işte bu dik kenara mı benzer yoksa bu dik kenara mı benzer, bunu söylemiyor. O zaman nereden bulacağız? Bize oran sağlayabileceğimiz bir şeyler vermesi gerekiyor. Mesela diyor ki buradaki çıta diyor işte yirmi santim, buradaki çıta otuz santim. Ee, burası X olsun. Burası da şimdi buraya yirmi, buraya otuz verdim. Buraya da on altı olsun. Burası da oraya değil şurayı vermiş olsun. O da on sekiz olsun. Bana bunların benzer olduğunu söyledi. Şurayla şuranın arasındaki farkı sordu. Soru bu. Evet, şimdi gelelim. Benzer olduklarını söylemişti. yirminin otuzu oranı diyorum. Eşittir. Ne diyeceğim? on altının şuraya oranı. E, buranın da on sekiz oranı diyeceğim. Ama bunu yaparsam başka bir şeye varamam arkadaşlar. Neden? Çünkü benim iki tane bilinmeyenim var. Vararım. Niye varamayayım? yirmi bölü otuz dedik. Şuraları harflendirelim. Burası A olsun. Bunun tamamı da B olsun. A'nın hangisine oranını söyleyeceğim? Şimdi buradan hala bu anlaşılmıyor. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Demek ki anlaşılmıyorsa başka bir yer vardır. Başka bir şey vardır düşüneceğiz. Düşünelim hemen. Bakalım bu bir dik üçgen, bu özel üçgen olabilir mi? Onu düşünelim. Şimdi on altı var, yirmi var. Hemen aklımıza bir üç, dört, beş gelsin. Kaç katı bunlar? Burası beşin dört katı. on altı da dördün dört katı. O zaman demek ki diğer kalan yerde üçün dört katı olacak. O zaman burası on iki. Bakın hiç benzerlik kullanmadan bulduk. Burada da aynı şeyi yapacağım. Bu da on sekiz, otuz. Bunlar benzer üçgen olduğuna göre bu da kesinlikle üç, dört, beşin katı olacak. Ama asla otuzu gördüğünüz üçün on katı diye başlamıyoruz. Ne demiştik? Hipotenüs her zaman en uzun kenar. beşin kaç katı olduğuna bakacağım. beş kere altı. O zaman on sekiz burada neyin altı katı? üçün altı katı. dördün altı katı da şurası olacak. O da yirmi dört olacak. Aralarındaki farkı sormuştu. O zaman yirmi dörtten on ikiyi çıkarıyorum. Cevabım on iki oldu. Pisagor'la çözdük. Evet, çünkü bunda benzerlik yapabilmemiz için bize bir şey daha vermesi lazım. Mesela ne verebilirdi? Bu açıyla bu açı eşiti söyleseydi o zaman direkt derdik ki bunun karşısına bunun karşısına böl, bunun karşısına bunun karşısına böl. Bu şekilde de benzerlikten bulabilirdik. Demek ki bize mutlaka açıyla ilgili bir şey söylemek zorunda benzerliği bulmamız için. Ya da e, en az iki tane oran yapabileceğimiz bir şey söylemek zorunda. Oranlar eşitse bu sefer de benzerdir diyeceğiz. Benzerlik konusunun anlatımı bu kadar. Sorularda daha çok e, taktiklerden bahsedeceğim. Bunlar çünkü temel anlatım kısmı. Sorularda görüşürüz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda üçgenlerle ilgili soru çözümü olacak. Görüşmek üzere.